Thinkerbell Online kanalıma hoş geldin. Merhaba. Bugün sizlerle karnabahar biftek yapacağız. Malzemelere geçelim. Ne kadar fazla malzeme var siz de görün. Bu tarif için sadece bir karnabahar. Baharatlarım olacak. Baharat olarak toz biber kattım. Soğan tozu kattım, sarımsak tozu kattım, tuz kattım, kişniş kattım, biraz kekik kattım. Sonra yağ kattım ve hepsini karıştırdım. Karnabaharı sapından ayırıyorum. İhtiyacım olan iç kısmı. Diğer kısmıyla sonrasında başka bir yemek yapacağım. Onun için kaldırıyorum. Tepsiye pişirme kağıdını açıyorum. Ve karnabaharları yerleştiriyorum. Fırını 200 derecede yakmıştım. Öncesinde ısınması için. Şimdi de yaptığım sos karışımının üzerlerine sürüyorum. 200 derece ısıttığım fırına atıyorum. Yaklaşık 20 dakika fırında pişireceğim. Bu sırada maş fasulyem vardı, haşlamıştım. Yanına garnitür olsun diye biraz da patates fırınlamıştım. Onları da mikrodalgaya atacağım ve garnitür olarak tüketeceğim. 20 dakikada oldu. Çok güzel piştiler, nar gibi kızardılar. Bu şekilde.
Siz başka bir şeyle de servis edebilirsiniz veya yatak yapabilirsiniz. Çeşitli patates püresi olabilir, havuç püresi olabilir. Onlarla da tüketebilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Afiyet olsun. Şimdi tadım zamanı. Enfes kokuyordu. Gerçekten ben karnabaharın bu kadar güzel koktuğunu hiç rastlamamıştım. Dokusu da çok güzeldi, çok güzel pişmişti. Gerçekten yumuşacık olmuştu. İçerisindeki baharatlar çok yakışmıştı. Çok lezzetliydi. Sizin de bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik, hem de çok lezzetli, hem de besleyici. Bu pratik tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Yorum yazmanızı isterim. Yorum yazın, ben okuyacağım. Öyleyse Thinkerbell Offline.